Survivor iki bin yirmide bu akşam eleme konseyi heyecanı yaşandı. İletişim ödülü ardından Ada Konseyi'nde Acun Ilıcalı önemli açıklamalarda bulundu. Ilıcalı, konseyde Ersin Korkut ile ilgili alınan kararı açıkladı. Peki Ersin Korkut elendi mi? Ersin Korkut neden diskalifiye oldu? Acun Ilıcalı'nın sunumuyla ekranlara gelen Survivor iki bin yirminin bu akşamki bölümüne Ersin Korkut'un sakatlandığı haberi damgasını vurdu. T V sekiz ekranlarının sevilen yarışma programı Survivor iki bin yirmide ünlüler takımından Ersin Korkut geçtiğimiz günlerde sakatlanmış ve M R çekilmişti. M R sonuçları çıkan Ersin Korkut artık Survivor iki bin yirmiye devam edemeyecek. Üzücü haberi Survivor ekibine veren Acun Ilıcalı, benim için en hüzünlü veda oldu dedi. Acun Ilıcalı bu akşamki eleme konseyinde izleyicilerin ve yarışmacıların beklemediği bir açıklama yaptı. Acun Ilıcalı, Ersin Korkut ile ilgili olarak yarışmaya devam edemeyeceğini açıkladı. Bunun nedeni ise geçtiğimiz günlerde oynanan futbol maçındaki sakatlığın olduğunu belirten Ilıcalı, yapılan M R çekimi sonrasında doktor kararıyla Ersin Korkut'un yarışmaya devam edemeyeceğini duyurdu. Acun Ilıcalı, çok iyi haberler veriyoruz size ama bu sefer açıkçası kötü bir haber vereceğim. Haberi vereceğim yarışmacı Ersin. Ersin futbol oyununda sakatlanmıştı. Biz de M R çektirdik ve sonuçları İstanbul'a gönderdik. Hiç ama hiç beklemediğimiz bir haber geldi. Doktor Metin Kuş yaptığı kontroller sonucunda Ersin bundan sonra Survivor'a devam edemeyecek. Acun Ilıcalı'nın oldukça üzgün olması ve bu sezon Survivor'da benim için en beklenmedik veda oldu. Açık söyleyeyim, belki de en üzüldüğüm veda diyebiliriz ifadelerini kullandı. Ersin'in köpeğiyle ilgili sözleri sonrasında oldukça üzgün olduğu gözlerden kaçmadı. Ancak Ilıcalı Ersin'e köpeği Mes'in öldüğünü söyleyemedi.
Adaya veda eden ve köpeğinin öldüğünü henüz bilmeyen Ersin, köpeğimi de çok özledim. Böyle gidersem beni tanır mı tanımaz mı bilmiyorum. Köpeğim için ayrı bir karavan aldım. Gidince ilk köpeğimi sonra ailemi göreceğim. İlk an nasıl olacak, nasıl tepki verecek merak ediyorum dedi. Acun Ilıcalı eleme konseyinde yaptığı açıklamaların ardından Ersin'e yönelerek çekim dışında bir şey konuşacağız dedi. Bu konunun ise Ersin'in köpeği Mes'in ölüm haberini vermesiyle ilgili olduğu tahmin ediliyor. Ersin Korkut bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hakkari'de dünyaya geldi. Babası köy hizmetlerinden emekli, annesi ev hanımıdır. Beş kardeştirler. İlk ve orta dereceli eğitimini Hakkari'de tamamladıktan sonra aynı şehirde bir süre taksi şoförü olarak çalışan Korkut, iş bulmak amacıyla bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'a taşındı. Yılmaz Erdoğan dayısının oğludur.